5 Mayıs 2015, 2016, 2017, 2018.
Mr. Money Man, Mr. Everyday He Got Me, Mr. Wiping Me Down, Mr. Me Love, Mr. Miyagi, Miscellaneous, Mr. Molly inside my sake, incredible, incredible emptiness in my body. Heaven's only 4 feet tall, I set my ringer to it. Fuck your rapper homie, now his ass is making better music. My pussy teaching ninth grade English. My pussy wrote a thesis on colonialism and conversation with a marginal system in love with Jesus. And y'all still thought a bitch couldn't rap, huh? Maybe that's your answer for that. Good pussy. I know niggas only talk about money and good pussy.
Evet, bugün 5 Mayıs 2019. Caner'le Küba'dan İstanbul'a dönüyoruz. Gönül isterdi ki mutlu, enerjik bir video olsun. Küba'yı anlatayım, böyle eğlenelim falan, mutlu mutlu.
En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó?
Yo no quiero sufrir. Aunque me cueste la vida, aunque me cueste sufrir, pero contigo me voy morena, aunque me cueste morir, como no. Le digo el sapo a la rana,
<laughs>
Ama öyle olmadı çünkü hem yorgunuz hem İstanbul'da 5 Mayıs değil mi?
Hava sıcaklığı.
<laughs> Kafam çok karıştı. Şimdi şöyle bir durum oldu. 5 Mayıs vlogları tabii hangi ülkedeyseniz oranın 5 Mayıs'ına göre çekmek gerekiyor mantıken. Benim de bir başta kafam karışmıştı. Çünkü havada 5 Mayıs yerel saate göre mi yoksa varacağımız yerin <laughs>
Üzerinde olduğun ülkenin saati.
4 Mayıs ama üzerinde olduğumuz. Caracas'ta indi bindi yaptık. Yolun şu an 8 saatlik kısmı kaldı. Ben artık 5 Mayıs sayıyorum çünkü İstanbul'da şu an gece 2. Ne demiştik ya? Dün son günümüzde biraz eğlendik Kübalı dostlarımızla. Ha, şeyden bahsetmiştim. Bu videoyu aslında ikinci çekişim çünkü birincisinde mikrofon çalışmıyormuş. O yüzden tekrar konuşuyoruz şu an. Dün yarım saat uyudum ben. Arkadaş da bir saat uyudu. Tatili sonunda kötü bir sürprizle karşılaştı. Evet, çok güzel giden bir tatil maalesef kötü sonuçlandı. Telefonum artık aramızda değil. Şu an Caner'in iPhone'uyla çekiyoruz. Dolayısıyla ben bu videoları alıp 2018 5 Mayıs'ını koyup önce, sonra 2019, muhtemelen 2 sene sonra falan <laughs> bu videoyu görürsünüz. Zaten çok hareketli bir video olmayacak belli ki. Çünkü inince bir de Ankara uçağım var. İstanbul'dan Ankara'ya öğlen 1'de. Çalıyorum da 17'si. Yok, mide açısından da. Uçağın en güzel iki koltuğunda oturuyoruz.
Evet, tur grubumuz güzeldi Allah'tan. Çok eğlendik.
Sizlerle beraberim. Güzel bir tatil geçiriyoruz. Diğer tatillerde buluşalım diyorum.
Ama tek gerçeğin o.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Bak ben sana, bak senin ne arkadaşın, ne kardeşin, ne akraban.
Anne gibi yar olmaz, Bağdat gibi diyar olmaz.
Kızıyor arkada.
Annenin yaptığını sana hiç kimse yapmaz. Anneler her şeyi evlatlarına karşılıksız yaparlar. Senin mutlu olduğunu gördükçe o mutlu oluyor.
Bu da Nemrut işte falan.
Nemrutsun sen.
<laughs>
Bak evet diyor, yerim ben onu ya.
Neresi Nemrut?
Ben giderim odaya.
Yarrağımı
Fecri Bey.
Fecri.
El sallayalım.
Biri gider misali ya da biri gider, bini gelir.
O. <laughs> O daha iyi oldu, böyle bir şey olmuş.
Otobüs durağı gibi düşün. Nasıl otobüs durağında bir otobüs gidiyor sonra öbürü muhakkak geliyor. Bir de her zaman şey oluyor zaten. Hep daha ileri geliyor aslında.
Allah Allah.
Öyle oluyor ama kader öyle bir şey. Bence öyle oluyor yani.
Yok, olabilir o da.
Ben mesela bir şeyi çok isterim. Mesela A kişisi. Çok isterim. Aa bu olsun olsun ama olmuyor. Sonra aradan zaman geçiyor ama daha iyisi oluyor.
Çekiyorum.
Tonton teyzeler şey.
Beni almayacağınız bir <laughs> kadraj yaratmaya çalışıyorum ama.
Aa, artık o.
Hadi gene iyisiniz. Oradan da ayrı bir video serisi çıkarmayı isterdim ama olmadı. Artık bir dahaki Küba'ya gelişte. Zaten 2015 Küba videolarımın iki videosunu <laughs> hala yapmadım. 4 sene geçti. Çöp. Herhalde en boş vlogum. <laughs> Gerçi yok, geçen seneki de kötü ya. Geçen baktım da evde.
Ama bu tur yani çekildiği yer ilginç.
Normal. Evet.
Yani Atlas Okyanusu'nun üstünde.
Uçak falan.
Civarda 2000 kilometrede ada yok falan. Oradan satar.
<laughs>
C'est 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Biraz yanlarımızdaki abiler.
Ayol bana şey dedikodu anlattı Fecri.
Ne dedikodusu?
Fecri.
Ha, ben de mi?
Ben var ya şu
Hele şükür ki inmiş bulunmaktayız. Ha, yürü, yürü bak.
Şöyle gülmek isterdim ama.
En azından 17 saattir oturmuyorsun artık.
İyimser.
Aynen. Pollyanna.
Belki bayırda bir şapkayı takan ilk insan olarak.
<laughs>
Zormuş değil mi?
Ay çok kötüymüş.
Ters binmişsin yine. Evet, şu an nihayet eve geldim. Cep telefonumun kaybolması. Kaybolma değil aslında, çalınma diyebiliriz ama böyle demek istemiyorum çünkü Küba'da hırsızlık aşırı nadir olan bir şey ve ben dünyanın en şanslı insanı olduğum için bir tek benim başıma gelmiş bir şey anladığım kadarıyla. Dolayısıyla böyle olumsuz önyargı yaratmak istemem. Küba gerçekten müthiş bir yer ve dönüş uçağında Tepki çekebilir ama yani dönüş uçağında Türkleri görünce hiç dönmemek bile istedim. Hani normalde insan uzun bir tatil sonrası evini özler falan ya, ülkesini özler. İlk defa onu hissetmedim. Çünkü insanlar çok iyi, mutlu, önyargısız, sokakta yürürken kimse size bakmıyor. Ve her renktenler. En ilginci o. Her renkten ve her vücut tipinden insan. Sıfır ırkçılık ve hırsızlık, gasp bu şeyler de çok az. <laughs> Ama gerçekten şanslı bir insan olduğum için hayatta. Şekli de ilginç. Yani gece uyurken Caner şortunu çıkarıyor yatmadan önce. Cebinde cüzdanı olan şortunu. Ve sabah 5 saat sonra uyanıyoruz dışarı çıkmak için. Ve o şort yok. Yani gece birinin gelip şortu ve işte telefonu çalıp biz orada uyurken küçücük odada geri gitmesi gerekiyor. Ve otelde de kalmıyorduk. Küba'da kasa, işte ev, evlerde kalabiliyorsunuz. Evde kalıyorduk ve evin dış kapısı da var. Odaların kapısı da var. Odanın kapısını kilitlemeyi unutmuştuk. Ama apartman kapısı var yani. Çok garipti. Olay çözemedik. Ve cep telefonum zaten yere düştüğü için bozulmuştu. Yani ben zaten biraz mutsuzdum. Kullanamıyordum çünkü cep telefonumu. Ama videoları Caner'in telefonundan çektim sağ olsun. Ama gider ayak böyle bir şey fark edince biraz üzücü oldu haliyle. Şu an iPod'la çekiyorum. Aslında vlogları ilk çektiğim alet şu an elimde olan. Kaç sene geçti? 4 sene mi? 5 sene mi? Teknoloji gelişiyor. Bayağı şu an zorlanıyorum. Bozulmuş neredeyse. Benim için fotoğraf ve videolar asıl önemli şey olduğu için telefon değerini değil de o içindeki şeyleri, yani asıl üzüntüm ona. Bir de ülkeye dönünce şöyle 14 gün internet kullanmamışken havaalanında bir interneti açıp WhatsApp, Instagram'a bildirimleri görmek yani <laughs> beni motive eden bir şeydi aslında ama şu an WhatsApp'ım bile yok. Ve haftaya konferans için İngiltere'ye gideceğim. İlk akademik etkinliğim hayattaki. Onun da bir gerginliği var. Çünkü 6 gün kaldı ve daha sunum hazır değil. Ve oraya da telefonsuz gitmeyi tabii tercih etmiyorum. Böyle biraz dertleşme vlogu oldu. Gerçi vlog denenmeyebilir bu sefer buna. Öyle işte. Son günlerdeki şanssızlığıma bir örnek daha var, hatırladım. Küba'da random böyle 6 kişiyle tanıştım sokakta.
Hola, Ege, my friend. ¿Qué? Está grabando para las amistades.
Benim yaşlarımda dansçılarmış. Ve içlerinden sadece bir tanesi İngilizce biliyordu. İngilizce bilmeyenlerden birinden Game of Thrones'un 3. bölümünün spoilerını aldım. Küba'nın garip bir semtinin arka sokaklarındaki bir yerde gerçekleşti. Kombi bozulmuş bu arada. Sıcak su olmadığı için <laughs> duş alamıyorum ve 17 saat uçak yolculuğu, sonra ikinci uçakta biz 1,5 saat, 18,5 saat uçakta kalıp garip garip yerlerde uyuyup şu an duş almadan yatacağım.
Kombici de nasıl arayacağımı düşünüyorum. Çünkü telefonum olmadığı için.
Et 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. J'ai fait du cheval tout l'été. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Et ça va super bien. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40. Si tu as un plan cheval.